Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz hemen videonun alt kısmında abone ol butonuna basıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bildirim zilini aktif hale getirmeyi de unutmayalım. Bugün sizlere çok güzel renkli tülbentlerinize yakışacak bir model çıkaracağım. Ben niye renkli tülbente yapmadım? Elimde o anda beyaz tülbentim vardı. Hemen dedim ona çıkartayım örneği dedim. Tasarım oyası ben farklı bir yerde görmedim arkadaşlar. Yapan varsa bilmiyorum. Renklerimi söyleyeyim. Yeşil numaram Altın Başak 2. Pembe numaram da Altın Başak 5 numaram. Şöyle söyleyeyim sizlere. İki zincire tığ battım yaptım. Deliklenme, herhangi bir deliklenme olmadı arkadaşlar. Tığım 21 numaram. Zaten tek bir tane tığ numarası kullanıyorum. 21 arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Şöyle tığımı sabitleyerek başlayalım. 2 zincir çekerek başladım. Bir kere tığıma doladım. Bir sonraki tığ battımına giriyorum. 1, 2, 3 kere de çıkardım. 1, 2, 3, 5 zincir çektim. Şu şekilde trabzan arasına girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine trabzanımın arasına girdim. 2 zincir çektim. Bir sonraki yere girdim. 1, 2 zincir çekip bir kere tığıma dolayıp 1, 2, 3, 3 seferde çıkıyorum. 1, 2, pardon. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Buraya girdim. 1, 2, bir sonraki yere giriyorum. Ben 5 tane çimen yaptım. Siz daha farklı bir şekilde yapabilirsiniz. Daha fazla kullanabilirsiniz çimeninizi. 2 zincir çekip tığ battı gibi gidiyorum arkadaşlar. 2 zincir çekip tığ battı şeklinde batıyorum. Bunlardan 5 tane yapıyorum. Her tığ battı arasına batıyorum 5 tane. Bakın sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptım. 7 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. 1, 2, 3. tığ battı arasına şu şekilde girdim. Şimdi tersine döndüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkardım. 3 zincir çektim. 2 kere tığıma doladım. 2, 2, 2 çıkardım. Tam tepe kısmını yapıyorum şu anda. 3 zincir çektim. 2 kere tığıma dolayıp 1, pardon, 2 kere tığıma dolayıp 1, 2, 3, 4 kere de çıktım. Bakın 1, 2, 3. aramız şu şekilde tepe noktası oluyor. Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çektim. Pardon arkadaşlar, şuraya bakayım ben.
Şimdi burada bir kere tığıma dolayıp 1, 2, 3 kere de çıkıyorum. 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 5, 6 zincir çektim. Taban kısmına giriyorum. Şuradaki zincirimizin şu şekilde yerine girdim. Ve taban kısmına sabitledim. Şu şekilde. Şu kamerayı açısını ayarlayalım. Ve şu şekilde bakın. Şuraya tekrar göstereyim arkadaşlar. Şimdi burada 6 tane zincir çekiyorum. 1, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Yaptığım kutucuğumun içine ipimi sabitliyorum. Ve taban kısmındaki sık iğneme tekrar batıyorum. 2 zincir çektim. Devam ettim. 2 zincir çektim. Devam ediyorum. 2 tane şu aralarda 2 tane trabzanımız kalmıştı. Sık iğnemiz kalmıştı pardon. Şöyle tığlama şeklindeki sık iğnelerimiz kalmıştı. Buraya da 2 tane tığlama şeklinde yaptım. Şimdi burada ikincisinden sonra 2 zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere çıkardım. 5 zincir çektim. Taban tepe kısmına battım. Şöyle yine batıyorum aynı yere. 1, 2 zincir çektim. Girdim. Yine bir tane daha yapıyorum. 4, 5. Koparacağım zaten ipimi arkadaşlar. Üstüne geçeceğim. Şöyle devam ediyoruz. Ben araları 5 tane kullandım. Siz daha fazla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın alt kısmı şu şekilde olmuş oldu. 1, 2, 3, 4, 5. 4, 5 tane ara yapmamın sebebi de arkadaşlar bakın şöyle göreceksiniz zaten. Şu şekilde oluyor. Üstüne gidince daha güzel gözükecek. Şu anda hiçbir şeye benzemiyor arkadaşlar. Ben ipimi kopartıp geliyorum. Şöyle arkadaşlar pembe ipimi aldım. İlk kutucuktan bakın 6 zincir çektiğim yerden şu şekilde ipimi sabitliyorum. Sık iğne yaparak giriyoruz kutucuğumuzun içine. 1, 2 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Aynı yere 2, 2 çıkardım. Bir kere tığıma doladım. Aynı yere 1, 2, 3 kere de çıkardım. 2 kere doladım. Aynı yere 2, 2, 2 çıkardım. 5 zincir çekiyorum. Yaptığım son trabzanımın içine şu şekilde sabitliyorum. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkardım. Bir kere tığıma doladım. 2, 2 çıkardım. 2 zincir çektim. Taban kısmına ipimi sabitledim.
Bir sonraki araya sık iğne olarak girdim. 2 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. 2 2 çıkardım. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkardım. 2 kere tığıma doladım. 2 2 2 çıkardım. 5 zincir çektim. Tepe kısmına girdim. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkardım. Bir kere tığıma doladım. 2 2 çıkardım. 2 kere tığıma doladım. 2 kere zincir çektim. Taban kısmına ipimi sabitledim. Bir sonraki yere girdim. 1 2 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. 2 2 çıkardım. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkardım. 2 kere tığıma doladım. 2 2 2 çıkardım. 1 2 3 5 zincir çektim. Tepe kısmına girdim. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkardım. Bir kere tığıma doladım. 2 2 çıkardım. Bir kere tığıma doladım. Pardon arkadaşlar. Evet, 2 2 yaptım. 2 zincir çektim. Taban kısmına ipimi sabitledim. Ve bir sonraki kutucuğa girdim. Bakın 3 tanesini yaptım. 2 2 zincir çek, 2 zincir çektim. 2 2 çıkardım. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkardım. 2 kere tığıma doladım. 2 2 çıkardım. 5 zincir çektim. 2 kere tığıma doladım. Pardon arkadaşlar, bir kere tığıma doladım. 1 2 3 kere de çıkardım. Bir kere tığıma doladım. 2 2 çıkardım. Şurada bir kere tığıma doladım. Hayır, iki tane yaptıktan sonra dolamıyoruz arkadaşlar. Şaşırdım orada. Taban kısmına ipimi sabitledim. Son kutucuğuma giriyorum. 2 2 zincir çektim. 2 2 çıkardım. Bir kere tığıma doladım. 1 2 3 3 kere de çıkardım. 2 kere doladım. 2 2 2 çıkardım. 5 zincir çektim. Şu şekilde tepe kısmına girdim. Bir kere doladım. 1 2 3 kere de çıkardım. Bir kere doladım. 2 2 çıkardım. 2 zincir çektim. Aynı yere ipimi sabitledim. Bu şekilde ipimi kopartacağım. İsterseniz bu şekilde bırakabilirsiniz arkadaşlar. Ya da şunu kopartıp geleyim arkadaşlar, size anlatacağım. Ve arkadaşlar onu kopardım ipimi, pembe ipimi. Ama bu şekilde beğeniniz varsa arkadaşlar bu şekilde yapabilir. Bir de ben şu şekilde yapmıştım. Üzerine şu tam orta noktadakinin pırpırlar yapmıştım. 6 zincir çekip Kutucuğumuza giriyoruz arkadaşlar sık iğne ile. 6 zincir çekerek yapıyoruz pırpırımızı. O şekilde tam 5 tane pırpır yapıyorum üstüne. Beğenen arkadaşlar bu şekilde de yapabilir. Şu şekilde de yapabilir arkadaşlar. Sizin isteğinize kalmış yani. Bilmiyorum hani benim hangisi hoşuma gitti diye sorarsanız ben tülbentime uygun şekilde yapmak istedim. Çünkü tülbentim hafif bir kırık tonuydu. Beyaz tonu, kırık tonu. O şekilde tepesine dedim şu pırpırdan yapayım diye bunu koymuştum arkadaşlar. Normalde renkli tülbentlerinizi yaparken bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizin zevkinize, sizin isteğinize kalmış. Benim daha çok şu hoşuma gitti. Bilmiyorum, benim sade modeller hoşuma gidiyor. Pırpır yaparken daha oyalayıcı duruyor benim için. Normalde tülbentime uysun diye bunu yaptım ama. İstediğinize kalmış. Sizce hangisi güzel arkadaşlar? Birinci mi yoksa ikinci mi? Yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Tasarım modelimdir arkadaşlar. Basit, kolay bir model olsun istedim. Fıstıklı modellerden sonra yani bunlar daha kolay, zevkli oluyor. Bu arada ütülemedim arkadaşlar. Bu ütüsüz hali. Bakın ütüsüz hali bile çok güzel duruyor. Yani ben öyle düşünüyorum. Çok güzel, çok şık duruyor. Ütülendiği zaman bile siz düşünün. Hani ara kısımlar bile bozulma yapmaz arkadaşlar bu modelde. Çok şık duran bir model bence. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizlere inşallah anlatabilmişimdir arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.